Neden geldin?
Salih'in bir işi çıkmış da ben de bir bakayım dedim işte.
Lütfen gider misin?
Selin Hanım, hala tehlikedesiniz. Sizin için buradayız.
Gidiyor musun yoksa çığlık mı atayım?
Çığlık at.
Lütfen bir daha gelme.
Allah, ne oldu ya? Aa, iyi misin? Dur bakayım gel. Gel gel. Ay çok pardon ya.
Selim, yardım edin! Selim bayılmış içeride.
Ambulans çağırın o zaman çabuk.
Ne oldu ya?
Gitaristi hastaneye kaldırmışlar.
Geçmiş olsun. Yani sorun olmaz değil mi?
Hem gitaristim hem vokalistimdi. Ne yapacağım ben?
Yani yayına on dakika kaldı. Bulamaz mıyız birini?
İmkanı yok.
Ay ya ne yapacağız biz şimdi? Ee, kızım Kenan Doğulu'yu arayın.
Mesut Bey on dakika sonra canlı yayındayız.
Ya ne yapacağım ben? Stand-up mı yapacağım? Allah aşkına bir gitarist bulamaz mıyız?
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan.
Sana ihtiyacım var.
Heh? Ha. Ne oldu?
Gitaristimi hastaneye kaldırdılar.
Aa yapma ya, çok geçmiş olsun.
Seni izledim. İyi gitar çalıyorsun.
Ne?
Söylüyorsun da.
Ne?
Bana vokal de yaparsın.
Yapar, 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 yapmaz mı? Şu gitarın tutuşuna baksana. Daha önce canlı yayına çıktı mı hiç?
Oho tabii canım.
Aa, o, hayırdır? Neden konser falan mı?
Ha yok yok. Babamı vurmuştum da canlı yayında. Ama o sayılmaz herhalde değil mi?
Ya bir tansiyonum ölsün benim. Ya arkadaşım bak canlı yayına çıkacağız. Rezil oluruz vallahi billahi.
Vallahi bilmiyorum ki Mesut Bey şimdi yani. Şöyle pek havamda da değilim yani. Hem Ayşegül görürse hiç hoş olmaz yani.
Ayşegül kim?
Sevgilisi.
Ya üzüldüğün şeye bak. Buzlarız. İstersen mozaikleriz seni.
Nasıl nasıl?
Mozaikleriz bildiğin.
Mo mozaikleyeceksiniz. Aşk olsun Mesut Bey ya. Şu yakışıklılığa bir bakın. Şu tipe bir bakın. Böyle bir yakışıklılığı siz buzlayacak mısınız yani? Helal olsun valla. Bu halk sokağa dökülür. Bu binayı yıkarlar. Neyi mozaikliyorsunuz ya?
Ya arkadaşım manyak mısın sen? on dakika sonra Türkiye'nin en çok izlenen talk show'una çıkacaksın. Uzatma Allah aşkına ya. Ya uzatmasın.
Tamam Mesut Bey, ben halledeceğim.
Canlı yayına beş dakika.
Tamam işte, uzatma.
İşe geri dönerim.
Tamam. Anlaştık.
Hadi bakalım.
Başladı işte.
Efendim burada Laf Çok'a hoş geldiniz. Bu akşam çok tatlı bir konuğum var. Kendisi sıra dışı tarzı, tavrı ve harika sesiyle bugünlerde herkesin sevgilisi. Karşınızda Işık değil tabii Selin Karaca.
Çay içer miyiz? Ha içeriz, yardım edeyim ben. Otur otur, ben hallederim.
Seni gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan.
Seni gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan. Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma bir sen olsan.
Aa, Poyraz abi ne televizyonda? Vallahi o.
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan.
Anne, baksana şu babama ya. İyice alıştı o da canlı yayınlara valla.
Bu birlikte şarkı söylediği kız kim?
Seni gördüm göreli şaşırdım.
Şarkıcı Selin Karaca.
Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan.
Ah babacığım ne yaptın sen ya? Ayşegül kesecek seni. Banko yani. Yaktın kendini.
Gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan.
Öldüreceğim ya. Öldüreceğim. Öldüreceğim ben bunu.
Ayşegül Hanım biz müsaade rica etsek.
Oturun oraya. Ne var?
Ayşegül. Gördün mü seninkini? Bak yakında senin de pabucunu dama atacak. Söylemedi deme. Hazırla kendini.
Begüm beni delirtme. Sinirimi senden çıkartmayayım.
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Elleri ellerime, Gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi ağzına sağlık Selin'cim.
Teşekkür ederim.
Yani sesin gerçekten harikaymış. Ee, bu senin ilk konukluğun galiba burada Laf Çok'a.
Evet, ilk defa. Heyecanlıyım.
Eyvallah. Ee, gerçekten sesini çok beğendim. Ee, albüm çalışmaları sürüyor. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Keyifli.
Ha, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, bu akşam harika bir konuğumuz vardı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz katıldığı için. Yarın akşam aynı saatte yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Tekrar bekleriz.
Memnuniyetle. Hayatımı kurtardın.
Sen de benimkini.
Gideriz şimdi.
Tamam.
Efendim?
Ayşegül.
Sakın beni arama. Sorma. Buraya da sakın gelme.
Ayşe... İzlemiş işte ya, izlemiş işte ya.
Ayşegül izlemiş midir?
Yok ya, sen takılma ona hiç.
Ya nasıl takılmayayım? Kız bana resmen sevgilimden uzak dur dedi.
Ne zaman dedi ki öyle bir şey?
Kadınlar erkekler gibi değildir. Anlatmak istediği şeyi bin türlü yolla anlatır.
Hmm.
Beni şu sağda bir yerde indirir misin?
Nasıl, tek başına mı kalacaksın?
Yok, Çiğdem diye bir arkadaşım var. Onda kalacağım. Babası zaten emekli polis, bir şey olmaz yani.
Tamam.
Sen zahmet etme.
İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.